Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Arkadaşlar umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bir süredir video çekemiyordum. Biraz yoğun bir hafta geçirdim. Kişisel danışmanlıklarım epey fazlaydı. Ama ilk böyle fırsat bulduğumda hemen bir katina açılımı yapayım diye niyet ediyordum ve oturdum bu akşam aklımızdaki kişilerle ilgili kolektife yönelik arkadaşlar deste seçmeli değil, kolektife ithaf eden bir açılım yapmak istiyorum. Aklımızdaki kişiler, geçmişte nasıldı, duygu ve düşünceler ve şu an enerjisinde nasıllar diye şöyle bir geçmiş ve gelecek karşılaştırmalı bir katina açılımı yapmak istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi deste seçmeli değil, bu üç desteği de kullanacağım. Sonrasında atabilecekleri olası gelecek adımları ile ilgili de yine minnoş minnoş şöyle Lenormand ya da Rumi'den bakarız. Duygular, enerjiler nasıl gelişirse ona göre hareket edelim. Peki şimdi önce kolektifin hayrına, şifasına bir niyet alalım en doğru bilgileri almak için. Bu arada siz de niyete dahil olmak adına ve tabii ki arkadaşlar alma verme dengesini korumak adına abone olmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Emeğimin karşılığı olarak. Peki, haydi şöyle bir konsantre olalım. Böyle baştan duyurularımı yapıyorum ki sonrasında konsantre olunca, çünkü arayı böyle bölüp <laughs> reklam almak istemiyorum. Arkadaşlar en doğru bilgileri almaya niyet alıyorum. Aklımızdaki kişilerle ilgili. Haydi bakalım. Önce tarot kartlarımızı çekelim. Üzerine Katina'dan. Aklımızdaki kişiler neydik ne olduk? Haydi bakalım anlatın. Üst sıra geçmiş. Şu kısımda arkadaşlar anın enerjisi olacak. Evet. Katina'dan da bir çekelim. Bakalım neler çıkacak. Ne değişmiş geçmişten bugüne?
Evet, hazır mıyız? Bir yudum su alayım. Haydi bakalım. Önce bir geçmiş. Allah Allah Allah. Arkadaşlar kolektif okumalarda uyumlandığınız kısımları alın. Hangi mesajlar size geliyorsa bazen bazı kişilere tabii ki nokta atışı hikayeler gidebiliyor. Ama burada dediğim gibi kolektif bir bakım olduğu için pek çok kişinin enerjisini içerir. Eğer size olmayan noktalar varsa uyduğu kadar her zaman mesajları alın. Peki arkadaşlar bir kere şunu söyleyeceğim. Aklınızdaki kişilerin profili biraz burada ortaya çıktı. Yani şu anki bakımda, şu anki kolektifteki aklınızdaki kişiler, aklınızdaki kişi diyeyim daha doğrusu, bir kere bir değişim yaşadığınız, aranızda bir bitiş yaşanmış olabilir ya da enerjiler çok fazla değişmiş olabilir. Yani bir ex partner için burada bakıyor olabiliriz. Ya da dediğim gibi bu kişiyle geçmişten bugüne, yani ilişkinizin başlangıcından bugüne her şey çok fazla değişim göstermiş olabilir. Bu kişi sizi çok beğenen, çok arzulayan, tutkuları çok yüksek olan bir kişi. Fakat arkadaşlar burada bu insanın geçmiş temasında, hani düşüncelerinde nasılsınız diye baktığımda bu kişi hem sizi çok beğenmiş, sizin için adımlar atmak istemiş ama kendi geçmişinden kopamadığı için de size atmak istediği o tutkulu adımı atamamış olarak çıkıyor. Yani sizinle ilgili ne düşünmüş? Çok hoşsun, işte çok güzelsin, erkeksen çok yakışıklısın, çok çekicisin. Sana doğru çok çekiliyorum ve hayatımdaki bir şeyleri değiştirip dönüştürüp sana bir adım atmak istiyorum demiş. Ama arkadaşlar kendi geçmişinden, kendi hayat hikayesinden kopup size bu adımı atabilmiş mi? Hayır, bunu başaramamış bu kişi. Peki duygularda ne varmış? Hep bir arayıştaymış arkadaşlar bu insan. Yani duyguları size her geçen gün daha fazla artan bir kişi ama o kadar fazla zihin çalıştırmış ve kendini şifalandırmak yolunda o kadar çok gelgitleri olmuş ki duygular resmen düşüncelerin esiri olmuş. Yani düşüncelerin gölgesi altında kalmış diyebilirim.
Sizinle beraber kendi ruhunu keşfeden, şifalandırmaya başlayan bir kişiymiş bu. Duygularda ne var dediğimizde bunu söylüyor. Geçmiş enerji arkadaşlar, şu an okuduğum. Geçmişte diyor ki ben diyor kendi yolculuğumda kendimi keşfederken sen benim hayat hikayemde karşıma çıkan, benim hikayemde bir şekilde çok önemli rol alan karmik bir enerjiydin. Burada bakın karmik dediğim karmik bir partnerdin anlamında değil. Karmama hizmet eden, yani ruhsal olarak bana çok yoğun duygular yaşatan biriydin demek istiyor. Ve bu insanı evet duygular anlamında oldukça değiştirmişsiniz ama arkadaşlar bu insan duygusal anlamda da ruhen de bir arayıştaymış. Yani burada bir sıkıntı varmış zaten. Ha, size olan duyguları her geçen gün daha fazla artmış mı? Artmış. Ama kişi hem zihninin gölgesi altında bırakmış duygularını hem de size bir duygu göstermek adına kendi o arayışın içinden çıkıp bir türlü o duygusal enerjiyi size sunamamış gibi görünüyor. Geçmiş duygularda böyle geldi. Bakın bu kişi sizinle ilgili şunu söyleyeceğim. Her şeyi aydınlatmak, olumlu bir enerjiye geçmek, bunun adımını atmak, bununla ilgili isteği çok yüksekmiş. Yani amacı neydi, geçmişteki amaç neydi diye sorarsanız, seni yaraladığım noktaları şifalandırmak istiyorum. Ya da seninle yarattığım hikayedeki o sıkıntılı durumu tamamen kesip atmak ve güzel bir başlangıç, güzel bir hikaye yaratmak istiyorum diyor. Arkadaşlar bu kişi sizinle gerçek sevgiyi, gerçek mutluluğu, gerçek bir belki de sevgiyi ilk defa yaşamış ama ben neyi hissettim biliyor musunuz? Şu an okuma yaptığım kişiyle ilgili. Bu insan kendi arayışını sürdürürken sanki bu hikayenin ne kadar masumane olduğunu keşfedememiş. Orada bir sıkışmış, bir takılmış kalmış bu kişi. Yani sizinle böyle yeniden doğmuş gibi hissetmiş, bir başlangıç yapmak istemiş. Belki de bu kişinin hani demişti ya, ben geçmişimden bir türlü kopamadım. Yani bir şeyler yapmak istedim ama seni bu kadar arzularken geçmişim benim peşimden geldi dediği. Bu kişi işte bu geçmişi şifalandırıp sizinle beraber yeniden doğmak istemiş. Ama arkadaşlar sanki bunu yapmak yerine sizi daha fazla yaralamış ya da buradaki o geçmişi kesip atamamış ve sanki mahvetmiş ya. Çok güzel, çok masum bir aşkı, bir sevgiyi, yaşanabilecek olan güzel bir sevgiyi mahvetmiş bu kişi. Kafasız. Kafasız bir aklınızdaki kişi.
Arkadaşlar, geçmiş enerjiler böyle. Şöyle bir özetleyecek olursam bu kişi sizi çok arzulayan ve kendi hayatında bir şeyleri değiştirip dönüştürerek size adım atmak isteyen bir kişiymiş. Fakat o kadar fazla kendi içinde yaşamış ki her şeyi. Yani kendi kafasının içinde sürekli ruhsal sorgulamalar yaparken yaparken masumane, güzel, çok güzel enerjilere de evrilebilecek olan bir aşkı resmen harcamış gibi görünüyor aklınızdaki bu kişi. Haydi bakalım şu anın enerjisinde ne var? Heh, bitti diyor. Galiba bitti bizim aramızdakiler diyor. Of of of. Ne yapmış bu ya? Ay, kimlere bakıyoruz, kimlerle uyumlandım arkadaşlar bilmiyorum ama bu kişi her şeyi mahvetmiş. Sizi kaybetmiş gibi görünüyor. Kaçırmış yani, fırsatları kaçırmış. Şimdi de kaçırdığı fırsatları yana yakıla bana anlatıyor. Peki şu anın enerjisinde aklında ne var? Bir kere aranızda çok, bakın burada masumane bir enerji demiştim ya, sizi çok masum gören, çok güzel şeyler yaşayabileceğinizi düşünen ve bu insan diyor ki biz diyor bir kere dosttuk ya da çok güzel dost olabilirdik, bir arkadaşlık, bir sevgi paylaşabilirdik ve ben kaderimde karşıma çıkabilecek en güzel fırsatlardan birini ellerimle mezara gömdüm diyor. Şu anki düşüncesi bu arkadaşlar. Kalpte ne var? Arkadaşlar bu kişi sizin kalbinizi kırmış. Kırmış ya üçüncü kişileri araya sokmuş, bir ihaneti olmuş bu kişinin. Ya böyle bir durumu olmadıysa bile, yani buradaki hani üçüncü kişi meselesi partner olabilir, arkadaş, aile, herkes olabilir. Böyle bir şey yapmadıysa bile yine de bu kişi sizin kalbinizi acıtacak bir eylemde bulunmuş ve şu an sizin kalbinizi tekrar kazanabilmek, sizin onu tekrar affedip yolunuza devam edebilmeniz için her şeyi yapmaya hazır olduğunu söyleyen, kendi canı şu an sizden daha çok yanan bir kişi var. Aranızda yol mesafesi varsa bunu aşmak istiyor. Aranızda bir yol mesafesi yoksa aranızdaki soğukluğu ya da mesafeyi yok etmek istiyor. Bu kişi sizin kıymetinizi bilememiş, kendi iç sorgulamaları yüzünden bir şekilde adım atamamış ya da hani güzel masumane yaşanacak bir aşkı harcamış resmen. Ve şu anda da diyor ki seni kırdığımdan daha fazla ben kırılıyorum, canım yanıyor.
Beni affetmeni çok istiyorum diyen birisi var duygusal olarak. Ama diğer bir taraftan kalben affedilmeyi dilese de zihinde sanki sizin onunla ilgili o dostane, o sıcak duygularınızı mezara gömdüğünüzü düşünüyor. Arkadaşlar aklınızdaki kişilerden bakın kolektif bir okuma, bir kısmı sizin başka biriyle artık yol aldığınızı varsayıyor olabilir. Eğer bir iletişiminiz yoksa, yani sen artık başka bir ilişkidesin, başka kişilerle kökleniyorsun, başka kişilerle bir yuva kurma ya da ciddi bir ilişki adımı atmak üzere yola çıkmış olabilirsin gibi bir düşünce yapısı var bu insanın. Bu bir kısmınız için bakın böyle şüphelenenler var ama bu da bu kişiyi güdülüyor, tetikliyor, onu da bilin. Yani bu duygu bu insanda savaşma içgüdüsü yaratıyor. Yani başkasının olamazsın gibi bir sanki eylem arzusu yaratıyor. Burada şimdi eylemleri çektiğimde daha net göreceğiz. Yani ne yapabilir? Arkadaşlar bir kısmınız için şüpheleniyor ve sizinle köklenmek isteyen, yuva kurmak isteyen ya da ilişki yaşamak isteyen başka biri olduğunu düşünüyor ve o kişiyle mücadeleye hazırlanıyor. Bir kısmınız için de bu kişi sizi tekrar kazanabilmek, tekrar ilişkiye çekebilmek için anın enerjisinde mücadele etmeye kendini hazırlıyor. Çok net geldi anın enerjisinde. Şu an ne düşünüyor? Sizin onu bitirdiğinizi düşünen ve güzel bir fırsatı kaçırdığını düşünen birisi var. Kalbine bakın kılıçlar saplanıyor. Bu kişinin sizi kırdığı yerden kendisi yaralanmış ya da sizi kırdığı için çok fazla kendini de üzgün ve yaralı hissediyor. Affedilmek istiyor ve arkadaşlar bu kişi sizin için mücadele etme isteğinde. Peki bir yudum su alalım ve yapabilecek mi diye bakalım. Yapabilecek misin? Rumi'den çekelim. Bu geceki aklımızdaki kişiler kolektif bakımımızda. Sen de gel. Haydi bakalım ne çıkacak.
Zaten çok gecikmiş olan bir kişi var burada. Ha oldu ha olacak, ha yaptık ha yapacağız derken arkadaşlar o kadar çok zaman kaybetmiş, hem sizi bunaltmış hem kendisi bazı fırsatları kaçırmış olan bir kişi. Ve şu an yaşadığı acı, kendisinin yaşadığı hüzün, sizin yaşadığınızdan, bakın kılıç üçlüsünün üzerine kılıç üçlüsü geldi yalnız. Sizin yaşadığınızdan kat be kat daha fazla acı çeken bir kişi var burada arkadaşlar. Ama çok gecikmiş, çok fırsatları kaçırmış, çok yanlış yapmış, attığı adımlar yanlış, bir şekilde bunu böyle süreye bırakması yanlış. Ve ne diyor arkadaşlar? Bir adım atabilecek mi? Bu mücadeleye girecek mi? Kupaların onlusuyla beraber evet arkadaşlar, bu insanın bu akşam bakımını yaptığımız aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili bir adımı olacak. Tekrar tamamlanmak için sizi ya da sizi kırdığı nokta neyse bakın arkadaşlar bunu telafi etmek için lütfen hikayelerinize göre alın. Her biriniz işte küs olmak zorunda değilsiniz. İletişimsiz olmak zorunda değilsiniz. Bu kişi bir ex partner olmak zorunda değil. Bazılarınızın hikayesine sadece mesela anlattığım gibi üçüncü kişiler yüzünden sorunlar yaşanmış da olabilir. Şu an halen belirsizlikler ve problemler olabilir. Ama bu kişi sizinle tamamlanmak adına bir adım atacak gibi görünüyor. Haydi After Tarot'tan bir de zaman çekelim. Bize zaman söyle. Bu kişinin adımı ne olur? Pardon, adımı hangi zamanda gerçekleşir? Burada tamamlamak isteyeceğini bakın. Şöyle kartı yakınlaştırayım. Çok net bir şekilde geldi. Peki ne zaman? Yedili bir vade geldi arkadaşlar. Burada 7 gün, 7 hafta, bir kısmınız için 7 ay yani Temmuz enerjisi olabilir. Bu kişinin adımı ayın 7'li tarihlerine de dikkat edebilirsiniz. Bir kart daha çekmek istedim. Kolektif bir bakım çünkü. Tılsım Kraliçesi. Maddi bir güç elde edip size bir maddi ya da bakın konu maddiyatla ilgili olmayabilir. Somut bir adım atması gerekiyorsa bunu da yaparak gelebilir. Arkadaşlar 7, ikinci 7. Çok net geldi. Şu an beni dinleyen kolektifteki dostlarımın pek çoğunun 7'li bir vadede bu kişi, aklınızdaki kişi Size bir adım atacak, bir iletişim gerçekleşecek olarak geldi. Çok net geldi. Hatta bakın araba kartı ile beraber bir ikilemi sonlandıracak olan, aranızdaki eğer böyle bir boşluk, belirsizlik varsa bununla ilgili mücadele verecek olan bir kişi olarak görünüyor. Aldık, kabul ettik diyorum. Arkadaşlar şifa olsun. Şöyle başka bir kart daha çekeyim mi diye düşündüm. Sadece kolektifin adına bir melek mesajı almak istedim. Aklınızdaki kişilerle, çünkü adımlar da çok net geldi aklınızdaki kişilerle ilgili. Vade bile bakın. Vade bile net bir şekilde burada geldi. Yedili vade olarak. Peki haydi güzel bir melek mesajı da alalım bitirmeden. Araştır diyor. Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır. Arkadaşlar bu mesaj size geliyor. Yani hayatınızda özellikle bu konuyla ilgili ya da genel olarak aşk hayatınızla ilgili artık bugüne kadar uyguladığınız formülleri değiştirin. Farklı formüller, farklı enerjiler uygulamaya başlayın. Bir tane daha çekeceğim. Güzellik kartı geldi. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Arkadaşlar bu melek mesajın amacı şudur. Yani mesajı kişiye göstermek istediği şey şudur. Yani git işte güzellik <laughs> manikür yaptır, saçını yaptır değil tabii ki. Burada çevrenize ne kadar güzellik katarsanız, çevrenize kendi iç güzelliğinizi ne kadar yansıtırsanız size de o kadar güzel enerjiler yansıyacaktır demek istiyor. Aldık, kabul ettik. Dostlarım şifa olsun. Çok güzel bir bakımdı. Ben çok keyif aldım. Enerjileri okumaktan çok böyle yoğun, güzel, net geldi bu akşamki bakımımızın enerjileri. Size de şifa olsun. Özellikle abone olan, beğeni yapan sevgili dostlarım için <laughs> arkadaşlar en kısa sürede tabii ki dilekleriniz gerçekleşsin. Bu kişiden adım var mı? Var. Yedili bir vade olarak veriyor. Her zaman zamansız zamana diyoruz. O yüzden bu yedili vadeyi en kısa vade olarak siz niyet alın ve en hayırlısı olarak niyet alın. En güzel enerjilerle zaten birleşmeyi, en şifalı enerjilerle birleşmeyi dileyin. Sizleri çok öpüyorum arkadaşlar. Benden kişisel danışmanlık almak isteyen sevgili dostlarım, tekrar belirtiyorum. Açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz aynı isimde Tarot Yıldızı Mira Instagram sayfam. Oradan DM'den de ulaşabilirsiniz. Oradaki hani yazılı gönderilerimi de inceleyebilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.